İyi iyi. Hemen adapte olmuşsun bak. Böyle ufaktan ufaktan mutlu olacağız işte. Alo. Kimsiniz? Çayları doldur da başlayalım. <laughs> Bir de ilaç almak lazım sana. Öksürmekten için çıktı. Simitçi geçiyor. Al sanda yesek. Çare güzel gider. Alalım bakalım. Sen yeter ki iste ben sana Ankara'yı alırım. Thank you. sıcak sıcak valla. Ben tereyağını getireyim. Feride, Osman Bey burada mı? Senin ne işin var burada? Osman Kozan'la konuşacağım. Osman Bey yok burada Feride. Feride dur lütfen. Böyle yaparsan güvenliği çağıracağım. Seni burada görürlerse kötü olur. Git lütfen. Kimse yok dedim sana. Git bir önce buradan. Feride. Tunç. Tunç ne olursun dinle beni. Ben masumum. İsbatım var. Masumum. Tamam tatlım. Sakin ol. Gel bakalım şöyle. Ben ilgileneceğim tamam. Her şeyin arkasında Osman Kozan varmış Tunç'um. Selim'e para o vermiş. Ben masumum. O gece beni bayıltmışlar. Hepsi bir oyundu. Tunç, ben sokaklarda kaldım. Saldırıya uğradım. Selim geldi beni kurtardı ama... ...sonra yine ev hapsetti. Buralardan birlikte kaçacağız diye tutturdu. Sonra telefonda bir mesaj geldi. Biri beni soruyordu. Gizlice aradım. Telefonu açan Osman Kozan'dı. Cüneyt'le evlenmemizi engellemek için yaptı her şeyi. Bak, bak bu da ispatı. Selim'e parayı buradan yatırmışlar. İyi görünmüyorsun sen. Doktora falan gittin mi? İyiyim ben. Her şey ispatlandığında daha da iyi olacağım. Bu dekontücüne eti göstereceğim. Masum olduğumu anlayacak. Feride bak, sakince bir düşünelim önce. Hem daha dekontun sahte olup olmadığını bile bilmiyoruz. Tekrar yalancı durumuna düşmeni istemem. İstersen ver ben bir teyit ettireyim. Kendim vereceğim bu dekontu. Bu dekont gerçek tunç. Paraları gördüm. Feride bak, mantıklı düşünemiyorsun. Sana bu tuzağı kuranlar şirketten biri ise bile ki öyle olduğunu iddia ediyorsun. Hatta dayımı bile suçluyorsun. Her şeyi bildiğini öğrenirlerse ne olacak? Feride, tehlikede olabilirsin. Bence önce gidip şu Selim'le konuşalım. Kimmiş bir öğrenelim ha? Hayır, ben Cüneyt'i bulacağım. O zaman bir masum olduğuma inanacak. İyi değilsin Feride. Önce biraz toparlan. İç biraz şundan. Ben gideyim şu Cüneyt'i bulup getireyim. Sakın bir yere ayrılma olur mu? Jangan lupa like, share, dan subscribe ya! Alo. Ulan bilinsiz gerizekalı herif. Neredesin lan sen? Ah, Tunç Bey. Benim gerizekalı benim. Ulan ayakta mı uyuyorsun sen? Kız her şeyi öğrenmiş. Hangi cehennemdesin lan? Biz beraberdik Tunç Bey. Adi kırı başıma vurup kaçmış. Ulan seni bir elime geçirirsen. Feride orada mı? Burada. Allah'tan burada benden başka kimse yok. Ulan gerizekalı herif, kız seni resmen ayakta uyutmuş be. Telefonunu kurcalamış, mesajlarına girmiş, benim numaramı almış, aramış. Osman Kozan çıkmış telefona. Ulan, ulan ya ben olduğumu anlasaydı ha? Kimse inanmaz ki onu Tunç Bey. Hem öyle olsa bile siz halledersiniz. Sizin elinizden bir şey kurtulmaz. Kesme gerizekalı. Dekont var kızın elinde. Onu da yürütmüş. Ulan hangi akla hizmetli kontu saklarsın be? Neyse. Hemen buraya gel kızı al götür. Bir daha da elinden kaçırma. İkinizi de gebertmek zorunda bırak. Cüneyt'i buldun mu? Gelmeyecekmiş bugün şirketin. Gibi. Kimse de nerede olduğunu bilmiyormuş. O zaman ben de eve giderim. Kim varsa anlatırım. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Feride eve gitmen doğru olmaz. Seni dinlemezler bile. İzin ver yardım edeyim. Feride, dinlesene bir kızım. Bak, her şeyi mahvetmek mi istiyorsun? Ha? Hiçbir şey olmayacak. Kanıtım var Tunç. Bugün bu iş bitecek. Daha fazla bu lekeyle yaşayamam. Peki. yetişin kızı canını araba çarptı yetişin yetişin ambulans aradım gelin şimdi dokunmayın yaşıyor mu nefes alıyor mu paşan arabanın plakasını alan oldu mu yok açtı alamadık. alamadı açıl ben doktorum çekilin Nabzı kötü. Ambulans lazım. Burada müdahale edelim. Yazık, arabayı atıp götürelim.